Aşko Pınar'a bir kışkırtma yaptık. Ağlattık kızı a**ına koyayım ya. <laughs>
Kurgu Can Dündar'ı çok beğendiniz. Bu yüzden ne diyoruz? Kurgu Üstadı Gamze Karta. Açıkçası ben bu kanalı ilk defa sizlerden duydum. Daha öncesinde hiçbir videosuna denk gelmemiştim. E Instagram'dan olsun, yorumlardan olsun sürekli olarak benden Gamze Karta eleştirisi istediğiniz için kanalına bir bakayım dedim. Girer girmez açıkçası ne yalan söyleyeyim iki bin on sekiz kafalar vibe'ı aldım.
Ne diyorsun oğlum? Sen ne diyorsun lan? Sen kimi kovuyorsun oğlum?
Pınar'a hırsız şakası, Gamze'yi gizlice takip ettim, Mehmet'e kışkırtma, Yağmur ve Tuğba'nın evinde gizlice kaldık. Ablacım milletin evine neden gizlice girip duruyorsun, sapık mıdır nedir ya? Bu arada elli bin abone olmamıza çok az kaldı. Bu yüzden videoyu beğenip kanalıma abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Neyse, videoları full artı full kışkırtma ve başkasının arkasından iş çevirmeye yönelik kurulmuş içerikler. Zaten izlenmesinin birçoğunu da bu tarz içeriklerden alıyor. Sebebi de apaçık ortada. Hiç incelemeden, sorgulamadan söylüyorum, kitlesinin yüzde doksan dokuzu çocuktur. Çocuklar böyle insanların arkasından çevrilmiş işleri veya insanlara yapılan zorbalıkları, insanların çıldırmasını görmeyi çok seviyor. E şimdi muhtemelen bu videoya saldıracaklardır ama kusura bakmayın, bu bir gerçek. Yani halen YouTube'da kışkırtma videoları izleyen çok fazla sayıda yetişkin insan olduğunu düşünmüyorum. Çünkü kışkırtma videoları olsun, gizlice evinde kaldım videoları olsun çoğunluğu kurgu oluyor. Aynı keza bu kadın da çoğu videosunu kurgu olarak yapıyor. Yani eğer siz de bir Gamze Karta izleyicisiyseniz üzülerek söylüyorum ki izlediğiniz videoların hepsi sahte. Zaten çok düşünmeseniz, birazcık mantık yürütecek olursanız bu kadar prodüksiyon ve dana gibi ortada duran kameralardan şaka yapılan kişinin anlamama ihtimali yok. E bir önceki videonda kurgu kötü bir şey değil demiştin diyecekler için de şunu tekrarlayabilirim. Arkadaşlar, iyi ve kötü kurgu vardır. Kurgu yapmak tabii ki de kötü bir şey değil. Bir sahneyi kurgularsın veya bir metni kurgularsın. Ancak izlenmek için videoyu tamamıyla kurgulamazsın. Yani izlenmek için kurgusal içerik üretmekle üretilen içeriğin üstünde kurgusal değişiklikler yapılması çok farklı şeyler. Öncelikle bunu ayırt etmelisiniz. Ben tabii ki kurgu yapmasın demiyorum ama mümkünse izlenmek için yapmasın. Mesela sizlere bir tane shorts videosunu izleteceğim.
Abi bir şey söyleyeceğim. Biriyle buluştu. Ben döverim bu çocuğu. Ben döverim. Nasıl oluyor? Eşim oğlum bu benim. Nasıl eşi? Dört aydır görüşüyoruz.
Bu shorts videosunun tamamıyla amacı yayınlamış oldukları video daha fazla kesime hitap etsin diye YouTube Shorts algoritmasından reklamlamak. Zaten bunu birçoğunuz biliyordur, artık insanlar şunu yapmaya başladı. Videolarından kesitler alıp o videoyu Shorts'a attıktan sonra ana videoyu yönlendiriyorlar. Ki neredeyse milyona yakın izletmişler. Belli ki güzel de reklamlamışlar. E şimdi bu shorts izledikten sonra videoyla alakalı ne çıkartıyorsunuz? Videodaki kadın sevgilisini aldatıyor. E sonrasında videoya bakıyorsunuz.
Şaka olduğunu söylesene, şaka, adamı niye dövüyorsun?
Ulan şakaydı ya.
Ya oyuncu. Oyuncu, sen bana şaka yapmadın mı?
Gamze eşi Mehmet'i onu şakaladığını düşünerek oyuncu birini ayarlayıp onu şakalamış. Evet, kurduğum cümleyi anlaması ve hayal etmesi bile güç ama sözde şöyle oluyormuş. Gamze dediğiniz kadın eşinin onu şakalayacağını biliyormuş. Sonrasında sözde bu adama ayarlayıp videoya ne hikmetse ayak uydurup eşini aldatıyormuş gibi şakalı... Of. Vallahi başım ağrıdı ya. Ne kadar karışık ve saçma bir düzen olduğunun ben de farkındayım. Yani elemanlar öyle senaryo yazmışlar ki Türk dizilerinden daha berbat yapmayı nasıl becerdiniz? Gerçekten de sizi şu anda ayakta alkışlamak istiyorum. Sizlere zaten bu tarz bir videoyu yetişkinlerin tercih etmeyeceğini söylemiştim. Ki bunu anlamanız çok da zor değil. Azıcık aşağı kaydırıp yorumlara girdiğiniz zaman henüz yazı yazmayı bilmeyen çocuklar tarafından yorum yapıldığını görebilirsiniz. Ve gariptir ki bu tarz kanalların fan kitlesi kanal sahiplerini o kadar sahipleniyorlar ki hani gece gündüz onlarla yatıp kalkıyorlar, toz kondurmuyorlar. Yani böyle sanki onlar insan dışı bir varlıkmış gibi davranıyorlar ve ben halen bunun sebebini çözemedim. Bakın çoğu YouTuber'ın fan kitlesi var. Aynı keza benim de var. Ki ben fan lafını her ne kadar kullanmayı sevmesem de var işte. Neyse, sonucunda bugün biri çıkıp benim hakkımda bir yorum yapsa, bu yorum saygı sınırlarını aşmıyorsa ve düzgünce yapılıyorsa benim kitlem ağzını açmaz. Hatta haksızsam evet Luka haksızmış der. Ama aynen bunun gibi kanalların fan kitlesi o kadar toksik ki tıpkı bu videoyu yapacakları gibi biri bir şey mi dedi hemen saldıralım kafalarına giriyorlar. Her ne kadar konu buraya nereden geldi diyecek olsanız da bunun sorumlusu da bu çocukların ebeveynleri. Çocuğunuzun eline sosyal medya gibi büyük bir şey veriyorsanız bari kontrollü bir şekilde verin. Tamam, Gamze Karta'yı izleyip sevebilir. Buna bir şey demiyorum. Her videomda da söylerim, kim neyi izlemek istiyorsa neyi seviyorsa onu yapsın ancak o kişiyi bu denli benimsemesinin, sanki hayatının kahramanıymış gibi davranmasının önüne öyle ya da böyle geçilmesi gerekiyor. Çünkü sonucuna bakıyorsun, çocuklar çok yanlış yetişiyor ve gelecekteki karakteristik özelliklerinde saçma sapan özellikler oluyor. E tabi Gamze'ye hava hoş. Sonuçta o izleyicilerden ortalama aylık sadece YouTube'dan çeyrek milyondan fazla kazanıyor. Bakın sadece YouTube'dan bu kadar gelir elde ediyor. Hani bazen diyorum ki acaba eleştiriyi bırakıp böyle salak salak kurgu videoları çekip paranın içinden geçmek var da. Neyse ki para uğruna itibarımızı satmıyoruz. Ha, tabii ki de kazandığı para beni ilgilendirmiyor. Kazanıyorsa kazansın. Kazanmasın demiyorum ama bu şekilde kazanmasın. Ha bu videoda izliyorsan Gamze, ben YouTube'un kurtarıcısı ya da temizleyicisi değilim ama şunu bilmeni isterim ki tamam videolarında maddi yatırımdan ötürü kalite söz konusu ancak bunlardan da önemlisi içerik kalitesi. Senin kanalında kesinlikle böyle bir şey yok. Biliyorum bu videodan sonra değişen bir şey olmayacak ancak ben burada zaten seni değiştirmeye çalışmıyorum. Zaten çoğu böyle video çeken kanal parasına baktığı için eleştiriyi kale almıyorlar. Bizim üstümüze düşense sizi izleyip evinde heyecanlanan çocukların fikrini değiştirmek. Umarım demek istediklerimi anlamışsınızdır çünkü şimdilik size ayrılan sürenin sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve konu hakkında yorumlarınızı bekliyor olacağım. Esenlikle kalın.